Arkadaşlar merhaba. İlk başta biraz gıcırtı falan çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Sanırım çözemedik sorunu. Pkent'in bilançosuna bakalım. Bakalım PKENT nereye koşuyor arkadaşlar? Nasıl koşuyor ona bakacağız. Evvela nakit döndürme süresi kısalmış, tabii bu iyi bir şey. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Bu da güzel. Net borç yok. Kasada yüz elli bir milyon fazlalık var. Bu da güzel. Net döviz pozisyonu doksan üç milyon artı da o da öz kaynakların yüzde yirmi birine denk geliyor. Dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi kısmi pozitif etkisi olur. Bu da güzel. Ee, nakit akışı zayıf arkadaşlar. Çok az miktar yatırım görünüyor. İnceleyin bunu arkadaşlar. Çeyreklikte stoklar da yüzde otuz iki nokta altı oranında azalmış. Şimdi bir tek iyi tarafı var. İşte bir miktar yatırım gözüküyor. Ee, onu inceleyin. Ama nakit akışı kötü olmuş. Diğer taraflar da iyi. Diğer e, faaliyetler fena değil yani. Onu söyleyeyim. E, şeyler, e, etkinlikler. Sıra geldi faaliyetlere. Arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir de bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Hem mevsimsellik var mı yok mu? Hem de bir yılda kat ettiği yola bakacağız. Neden size hasılatın tek başına art, artışını ölçmüyorum da öz kaynaklar oranlıyorum? Arkadaşlar geçen sene bir bakkal düşünün. Bir paket sütü on liraya sattığını. yüzde altmış enflasyon olursa e, bu sene de on altı liraya satar. Dolayısıyla bakkal yine bir tane süt satmıştır. Dolayısıyla hasılat artışı anlamsız olur arkadaşlar. Hasılatın kendi başına artması için ya enflasyonla kıyaslayacaksın, değil mi? Enflasyondan fazla artmış olması lazım. Enflasyon kadar artarsa o zaman şirket nedir? Durgundur değil mi arkadaşlar? Ona e, dinamik denmez, statik denir. Yani statiktir şirket. Dinamik olması için enflasyon üstünde bir hasılat yapması lazım. Bizse şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şirketi komple dinamik mi, statik mi diye ölçmek için her şeyi öz kaynaklarına oranlıyoruz. E, şirket biliyorsunuz şirketler büyüdükçe, öz kaynakları büyüdükçe hantallaşır. Hantallaşmamak için de sürekli yatırım yapmaları lazım ki e, dinamik olsunlar. Bize dinamik şirket lazım arkadaşlar. Bu nedenle ben bunu tercih ediyorum. E, başlayalım. Geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla yüzde yüz elli üç nokta yetmiş yedi oranda hasılat yaparken şu anda yüz otuz yedi nokta on üç olmuş. Zaten bak dikkat ederseniz geçen sene de dokuzuncu çeyrekte bu arkadaşımız arttırmış. Neden? Turizm şirketi en güzel çeyrek altıncı ve dokuzuncu değil mi? Yani aylar oluyor. Sonra düşüşe geçiyor. E, muhtemelen bir sonraki çeyrekte de zaten paldır küldür düşüşe geçeceğini göreceksiniz arkadaşlar. Bakın yirmi dörde düşmüş. Ondan sonra iyice kış gelince daha da kötü olmuş. Mevsimsellik var. Dolayısıyla mevsimsellik olduğu için geçen seneyle ölçmemiz daha anlamlı olur. Dolayısıyla geçen senekinden kötü diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet kar elde etmiş? Ee, arkadaşlar geçen sene buran elli sekiz olmuş. Şu anda yüz on bir nokta yetmiş dört olmuş. Bir önceki çeyrek üç otuz beşmiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten iyi, özellikle geçen senekinden iyi diyeceğiz. Ee, hasılat düşmüş ama bu sefer de ne yapmış? Faaliyet karını arttırmış. Net kâra bakarsak net kârdan olmuş arkadaşlar. Geçen sene yetmiş sekiz elli sekizmiş. Şu anda da yetmiş yedi kırk sekiz, bir önceki çeyrek yedi yirmi yedi'ymiş. Dolayısıyla bu geçen seneyle aynı sayılır. Az biraz geride ama aynı sayılır. Ee, bir önceki çeyreğe göre de oldukça iyi. Zaten dediğimiz gibi mevsimsellik var arkadaşlar. Zaten bu çeyrekler iyi gelecek. Çeyreksel öz kaynak büyümesine bakalım arkadaşlar. <clears throat> Geçen yıl bu zamanlar yüzde yetmiş sekiz nokta elli sekiz büyürken şu anda yetmiş yedi nokta kırk sekiz büyümüş. Bir önceki çeyrek yedi yirmi yediymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden biraz aşağıda ama bir önceki çeyrekten biraz yukarıda. Değerlendirme yapmış mı? Kabak gibi ortada zaten. on ikide yüzde yirmi iki değerlendirme yapmış. Değerlendirme oranımız geçen yıl yüzde yüz yirmi iki idi. Şu anda elli sekize düştü. Yani yarı yarıya düştü arkadaşlar. Dolayısıyla burada yüzde yirmi iki kadar bir değerlendirme beklememek lazım. Yani bunun yarısını beklemek lazım en, en azından. Dolayısıyla bunun yarısını beklersek arkadaşlar ne olur? Şu marj bir sonraki çeyrekte on ikiye düşebilir. Bu öz kaynak büyümesi. Bu da ne yapar? Yıllık büyümeyi aşağı çeker arkadaşlar. Bu aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi yıllık büyümeye bakınca arkadaşlar geçen yıl ne olmuş? yüzde iki yüz beşmiş. Ee, şu anda yüzde yüz on yedi, bir önceki çeyrek yüzde yüz on dokuzmuş. Dolayısıyla belki çeyrekten kötü. Ama bir çeyrek sonraki beklentimizde ne olacaktı arkadaşlar? Bunun <clears throat> yüz e, civarına inmesini bekliyorum ben. Yani yukarı değil aşağı inmesini bekliyorum. İnşallah da ben yanılırım. Tam tersine gider. Sevgili arkadaşlar, yatırımcısına para kazandırır. Sonuçta biz şirketlerin düşmanı değiliz. Şimdi arkadaşlar yirmi bir on iki iki bin yirmi birde gördüğü dip fiyatı doksan bir olmuş. Zaten o zaman da uçuk kaçıktı. Yine birileri girmişti, götürmüştü zirveler. Ondan sonra bir bıraktılar. Pıl perişan oldu iki üç senedir. Ondan sonra tekrar şimdi hareketine başladı. Demek ki şeytanlar yine uygun gördü arkadaşlar. Neyse oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz on bir giderken fiyat yüzde yüz doksan yedi gitti. Neden? Neden? Şu fiyatın da doğru olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Halka açık oranı yüzde yirmi, beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir doksan bir, şu anda on beş seksen dört, yaklaşık sekiz katı arkadaşlar. Onu size özellikle belirteyim. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi bir on dört, zaten çok fazla değildi. Bu yüzde iki oran ikiye kadar çıkabilir. Doların hareketine bağlı. Minimum, yani minimum yüzde iki olur diye düşünüyorum. F K otuz dört doksan iki, piyasa değeri defter değeri on beş otuz dört, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de yirmi sekiz otuz yedi olmuş. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız arkadaşlar. Ölçümlerimizin birisi şu. Defter değerimiz, yani hisse başı düşen öz kaynak on yedi altmış yedi. Bu arkadaşımız Ne kadar sürede fiyata ulaşır? yüzde yüz on yedi nokta altmış yedi büyürse. Bakın arkadaşlar. Ne kadar çıkacakmış? üç nokta altı yıl kırk üç ay. kırk iki nokta sekiz ay kırk üç ay. Bu da çok uzun bir süre arkadaşlar. Ben buna hava parası diyorum. Önden yüklemeli. Siz buna iki yüz seksen üç vererek kırk iki ay sonraki öz kaynağı şimdiden satın alıyorsunuz. O zaman o süre oraya geldiği zaman piyasa değeri, defter değeri bir olursa aslında siz hiçbir şey kazanmamış olacaksınız arkadaşlar. Onu özellikle belirteyim. Ee, sevgili arkadaşlar. Niye? Çünkü zaten siz önceden parayı verdiniz yani, değil mi? iki yüz seksen üç lirayı vererek zaten onu satın almış oldunuz. Evet, bu çok büyük bir risk taşır arkadaşlar. Gelelim alternatif getiriyle ölçmeye. Şimdi defter değerimiz on altı altmış yedi. Bunu yüzde yüz on yedi nokta altmış yedi oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak öz kaynaktan dolayı kazancımız yirmi lira yetmiş kuruş. yetmiş dokuz kuruş. Peki biz şirkete ne veriyoruz? iki yüz seksen üç lira. Yani biz iki yüz seksen üç lira vererek bir yıl sonra öz kaynaktan dolayı kazanacağımız para yirmi yetmiş dokuz. Peki biz iki yüz seksen üçü şirkete değil de yüzde kırk dörtten faize koysak yüz yirmi dört lira kazanacağız. Yine iki yüz seksen üçü şirkete değil de herhangi bir duran varlık alırsak enflasyondan karşı e, yağ, şeker, un, tuz kazancınız ne olacak? yüz elli dört lira on dokuz kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şu anda şirketin getirisinin tam yedi nokta kırk iki katı. O zaman ne diyoruz? Olmamış diyoruz değil mi? Israrla yatırım yaparsan para kazanırsın. Evet, yirmi lira kazanacaksın kesin. iki yüz seksen üç lira yirmi lira kazanırsın. Ama öbür taraftan yüz elli dört lira parayı kaybedersin. Değil mi? Ve paran enflasyona karşı erir. Onu söyleyeyim ben. Peki olması için bunun iki yüz seksen üç lirayı hak etmesi için ne olması lazım? Ya öz kaynak büyümesinin, kopyalayıp yapıştıralım, bak göreceksiniz. Yapıştıralım. Evet. Ya öz kaynak büyümesi iki yüz seksen, iki yüz, şey, sekiz yüz yetmiş iki nokta altı olacak ki şirketin getirisi öz kaynak getirisiyle, çünkü büyüme çoğalınca e, enflasyon getirisi de eşit olsun. Siz buna inanıyor musunuz? Yok. Ben de inanmıyorum. Böyle bir büyüme olmayacak. E, o zaman ne olacak? O zaman fiyat öyle bir noktaya gelmeli ki bakın kaç liraya gelirse kurtarıyormuş. Ona bakalım. Fiyatı değiştireceğiz bir kez daha arkadaşlar. Fiyatı geldik işte otuz sekiz on altı. Gördüğünüz gibi şirket getirisiyle enflasyon getirisi eşit oldu. Demek ki iki tane koşul varmış arkadaşlar. Değil mi? Ya öz kaynaklar yüzde sekiz yüz yetmiş iki büyüyecek, değil mi? Ya da fiyat otuz sekiz lira on altı kuruş olacak. Şimdiye kadar ne anlattık arkadaşlar? Biz burada ne anlatmaya çalışıyoruz biliyorsunuz? Bu yaptığım şey tamamen matematik arkadaşlar.
Matematiksel işlemlerden bahsediyorum. Sen çalışma yapmışsın, şirket sekiz yüz büyüyecektir, dört yüz büyüyecektir, ona göre önden pozisyon almışsın. O benim e, karışacağım şey değil. Ben öyle bir çalışma yapmıyorum. Yaptığım çalışmalar var. Bütün şirketler içinde yapıyorum. Ama o bende arkadaşlar. Bende kalacak. Çünkü gelecekte ne olacağını kimse tam olarak bilmez. Sen her şeyi düzgün hesaplarsın. Ama ne olur? Deprem olur değil mi? Hep diyorlar ya da, taş düşer ayı çıkar. Yani öyle söyleyeyim. Her şeyi düzgün hesaplarsın yangın olur. Her şeyi düzgün hesaplarsın başka bir şey olur. Yani bir felaket olur değil mi? Covid çıkar, bilmem ne çıkar. Dolayısıyla çok fazla uzun geleceği biz önden fiyatlayamayız. Ama mevcut haliyle bu şirket bu paralar yapar mı? Yapmaz diyor. Yani ben demiyorum. E, matematik öyle söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben matematiğe inanırım. Ancak peki fiyat buradan gitmez mi? Asla öyle bir şey söylemiyorum. Bak fiyat buradan iki yüz seksen üçten iki milyon sekiz yüze gider mi? Gider arkadaşlar. Ben gitmez demem. Etmez derim. Bak arkadaşlar fiyat buradan iki yüz seksen üç liraya da gidebilir. Efendime söyleyeyim on liraya da düşebilir. Ben bunu bilmem mümkün değil. Bilsem kendim alıp satarım. Zaten amacım da bu değil. Ben fiyat alıp satın demiyorum. Nasıl ki fiyatı piyasa belirliyorsa değeri de yatırımcı belirler. Benim elimde iki yüz seksen üç lira para varsa şirkete mi yatıracağım yoksa faize mi yatıracağım? Şirkete yatırdığım zaman alternatif getiriyle eşit olduğu zaman bence onun değeri odur. Ben de değer alıp satarım. Fiyat alıp satmam. Bir şey değerinin hatta değerinin altında alırım. Değerinin iskontolu altında alırım. Değerinin üstüne de çıkınca onu satarım. Ha, ben almış olsam otuza, otuz sekiz on altıya burada iki yüz seksen üçe gide, gidene kadar bekler miyim? Onu da beklemem. Onu da söyleyeyim size. Çoktan satmış olurum. Ama insanoğlu sebat eder, bilmem ne yapar, ne bileyim böyle büyük paralar kazanan da oluyor ama ben e, şive şive kazanırım. E, öyle söyleyeyim. E, farklı parametrelerim var, farklı bakış açılarım var. E, para, paramı kaybetmeme üzerine e, oynarım. E, kumar oynamam. Burada oynanan tamamen kumar, onu söyleyeyim. Çünkü bu şirket bu değerlerle, bu büyümeyle bu paraları hak etmez arkadaşlar. Matematiksel olarak söylüyorum. Bak yine söyleyeyim. Matematiksel olarak. Dolayısıyla olmamış. Tek başına bilançoya ele aldığımızda yüzde yüz on yedi büyüme enflasyonun tam iki katı değil mi? Ee, demek ki sıkıntı bilançoda değilmiş. Sıkıntı neredeymiş? Sıkıntı fiyattaymış. Bak defter değeri, büyüme fiyat ilişkisinde problem varmış. Sorun bilançoda değilmiş. Heh, sorun nerede? Fiyatta, fiyatta. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olup bildirimleri açarsanız bu da sizin elinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun.